Ay anneciğim bu çok güzel.
Nasıl? Siz de beğendiniz mi?
Sorma, bayıldık.
Nana ile Makbuş nerede?
Biraz işleri var da.
Üf, işleri de hiç bitmez zaten.
Sen onları oyalamaya çalış.
Tamam.
Kendi giysilerimin nesi vardı? Bunlar çok rahatsız.
Simge'nin erken gelmesi çok fena oldu.
Hadi şunu bir yere saklayalım.
Oğlum, kedimi saklıyorsun. Zebellah gibi adam. Ay nereye saklayacağız? Ay bak fena oluyorum.
Makbuş, sen ne olur odana git.
Ay.
İlacını al, biraz uzan. Bak rengin attı, çok kötü oldun. Ben bu işin çaresine bakarım. Hadi tatlım.
Gidiyorum, daha fazla dayanamayacağım.
Bana kim yemek yapacak?
Boşan da semerini ye.
Simge'yi yesene Dorgan. Böylece hepimiz ondan kurtulmuş oluruz.
Simge dediğin yemek lezzetli mi?
Hem de nasıl?
Emre.
Niye aşağı inemediler bir türlü?
Temizlik yapıyorlar dedim ya.
Ay ne bitmez temizlikmiş. Mutfak pislik içinde. Önce orayı temizlesinler.
Dur sen gitme. Ben çağırırım.
İyi peki. Oh. Bunların hepsi de bir garip.
Simge, Simge geliyor.
İşte şimdi yandık.
Eyvah.
Simge yiyeceğim, simge yiyeceğim.
Bu Dorgan korku filmi gibi ya, komedi filmine döndü yani.
Kulina!
Nerede bu Simge?
İşte tam karşında.
Bu benim hayatımda gördüğüm en güzel şey.
Ay. Ay. Ay doğru dürüst bir akrabanı göremedik ki zaten. Buna da şaşmamak lazım. Köyden başka görmediğimiz biri kaldı mı acaba?
Ben çok susadım.
Üf, aman al iç, iç. Ay.
Bana su verdi, bana su verdi.
Ay. Sadece gulyabani gibi değil, ayrıca senin gibi birkaç tahtası da eksik bunun. Bakalım Hakan onu görünce ne diyecek?
Bu benden sana küçük bir hediye.
Koynumuzda yılan besliyormuşuz da haberimiz yokmuş.
Bana bak Simge kızım. Nana ben almadım diyorsa almamıştır. Bu konuyu kapat artık.
Aman ben yine de çantamı sağlama alayım da ne olur ne olmaz.
İyi akşamlar Hakan Bey.
İyi akşamlar.
Tam tahmin ettiğimiz gibi. Alt sokakta az önce iş üzerindeyken yakaladık. Çalınanların listesi zaten bizde vardı. Yarın ifade için karakola gelirseniz işlemleri hemen başlatacağız.
Çok teşekkürler memur bey.
Vay be, en çok da bu bilekliği düşürdüğüme üzülmüştüm. Allah bilir kaç paradır. Demek bulup babana verdin ha? Seni hınzır seni.
İyi akşamlar Hakan Bey. Yürü.
Beni tehdit etti. Kimseye söyleme dedi. Ben de bilekliği ilk önüme gelen yere sakladım. Adamdan çok korkmuştum. Bana kızmayın ne olur.
Tamam kızım tamam. Kimse seni suçlamıyor. <laughs> Öyle değil mi?
Nana'nın başını belaya sokmak için çantasına koyacak halin yok ya.
Tabii ki de.
Ya. Ay canım kızım, bozma moralini. Hadi evimize gidelim. Hadi, hadi iyi akşamlar.
Yağmur'a götürüyorum. Yoksa bir şey çalmıyorum yani.
Defalarca özür dilememe rağmen hala bana kızgın mısın?
Hem de çok.
Kendimi affettirmek için ne yapabilirim?
Hiçbir şey. Benden şüphelendiğine inanamıyorum. Biraz yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
Tamam. İstediğin kadar düşün. Ama sakın saçma sapan bir şeyler yapma.
Ne?
Yani sakın beni... Bizi bırakıp gitme. Kafam karma karışık oldu. Ne olur affet. O bileklik benim için...
Biliyorum. Hülya'ya verdiğin ilk hediye olduğu için çok değerliydi.
Doğru.
Ama sen de benim için çok değerlisin.
İnşallah o hırsızın boyu bosu devrilir. Evladım ne kadar üzüldü.
Hı hı.
Sabah kalktığında ağzını bıçak açmadı.
En çok da Hülya ile evlenirken aldığı bilekliğe üzüldü.
Kızım maddi şeyleri yerine koyarsın. Ama manevi şeyleri geri getirmek imkansız. O bilekliğin Hakan için de çocuklar için de değeri çok büyüktü.
Hı hı.
Of. Of, bütün gün evde oturmak çok sıkıcı.
Hı hı.
Babamdan izin alıp Gamze ile Hulusi'yi arayıp sinemaya mı gitsek?
Süper fikir. Ama babam izin verir mi?
Ben de sizinle geleceğim.
Aman sen bir şeyden eksik kal.
Sen anneme söyleyeceğim.
Aman sakın geç kalma.
Asıl var ya gıcık olan sensin.
Yukarıya çıkıp bilgisayarımla oynamayı düşünüyorsan yanılıyorsun. İzin vermiyorum.
Hayır canım, tuvalete gidiyorum. İstersen sen de benimle gel.
Çık git. Gıcık!
Yani.
Nana'nın çantası Makbuş'un odasında olmalı. Bunu oraya koyunca bakalım ne yapacaksın Nana Hanım. Bana bağırmanın ne demek olduğunu görürsün sen. Hı.
Volkan, sen sabahtan şantiyeye gidip bu ölçümleri bir kontrol edersin.
Tamamdır patron.
Merve, senin tüm bu kayıtları bilgisayara geçmen gerekiyor. Yarına kadar bitirebilir misin?
Hemen başlıyorum.
Bir de şuradaki açıklamaları muhasebeciye anlatır mısın lütfen?
Tabii tabii.
Kahve isteyen var mı?
Çok iyi olur vallahi.
Ben almayayım.
Tamam.
Şimdi çıkacağım zaten.
Eve mi? Hesapları incelersin akşam değil mi?
Çocuklar için biraz alışveriş yapıp eve gideceğim. İçim hiç rahat değil. Kendi başlarına sinemaya gitmelerine izin vermeseydik keşke.
İyi de başlarında Gamze'nin abisi var. Merak etme, bir şey olmaz.
Ne bileyim, dünkü hırsızlık olayından sonra iyice tedirgin oldum. Düşünsene, Nana evde, Makbule Hanım evde ve adam elini kolunu sallaya sallaya içeri giriyor. Kimsenin de ruhu duymuyor. Sana da tuhaf gelmiyor mu bu?
Gelmez olur mu? Adamdaki rahatlığa bak, ne cesaret ama.
Herkes evdeyken kimsenin bir şey duymaması sence de biraz garip değil mi?
Adam belli ki profesyonel.
Bana kalırsa bu işi evdekilerden biri yaptı.
Simge senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Makbuş yıllardır bizimle beraber.
Dur canım, hemen sinirlenme. Ay Makbuş'tan bahseden kim?
Nana demek istiyorsun yani.
Neden olmasın? Genç kız pek çok şeye ihtiyacı var. Senin verdiğin parayla onca kıyafeti nasıl aldığını hiç düşündün mü? Bir giydiğini bir daha giymiyor maşallah. Üstelik onda bir gariplik olduğunu defalarca kendin söylemedin mi?
Bana bak Simge. Nana ile birbirinize ısınamadığınızın farkındayım. Ama bu yaptığın çok ağır bir suçlama. Bunu duymamış olayım.
Gerçekleri nasılsa bir gün göreceksin Hakan. Ve o zaman bana böyle davrandığın için çok pişman olacaksın.
Yine ne oldu ya?
Adamı görmedin mi? Korkunç bir şey. Onunla çocuklarının aynı evde kalmasını nasıl kabul edersin Hakan? İnanamıyorum sana.
Ya abartma Simge. Baksana yıllardır tedavi görüyormuş. Bu da bir çeşit hastalık işte. Vücudu fazlasıyla gelişmiş ama beyni gelişmemiş. Yazık işte.
Çok safsın biliyor musun? Her şeye gözü kapalı inanmaya devam et bakalım ne olacak. Söylemeyecektim ama dayanamıyorum. Özge hırsızlık olduğu gün Nana'yı çantasına o bilekliği koyarken görmüş.
Böyle bir şeye hayatta inanmam.
Ay çıldıracağım şimdi ya. Çocuk gözleriyle görmüş diyorum. Yukarı çıkıp baksana çantasına.
Onun özel eşyalarını karıştırmamı mı istiyorsun? Delirdin herhalde.
Ne o? Yoksa bunun doğru çıkmasından mı korkuyorsun? Ben her şeyi göze alarak çıkıyorum.
Simge lütfen dur.
Bana engel olamayacaksın Hakan. Bu Nana'nın çantası öyle değil mi?
Öyle olmalı.
Bakalım Özge doğru mu görmüş?
Simge bunu yapma.
Buna ne diyeceksin?
Ama bu nasıl olur?
İnandın mı şimdi? Nana! Nana hemen aşağı gel. Sana söylüyorum. Bu bilekliğin çantanda ne işi olduğunu Hakan'a açıklar mısın canım?
Bileklik mi?
Hı hı.
Nana bu senin çantandan çıktı.
Çantamı mı karıştırdınız?
Ne oldu? Çok mu bozuldun?
Hakan
Nana bunu nasıl yaparsın?
ben bilmiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım.
O halde nasıl çantana girdi söyler misin bana?
Bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Baba Nana'yı nasıl suçlarsın?
O zaman bunun çantasında ne işi olduğunu söylesin.
Benim haberim yok gerçekten. Ne olur inanın bana.
Haberin yok ama nasıl olduysa senin çantanın içine girivermiş.
Babacığım Nana'nın bunu yaptığına inanmıyorsun değil mi?
Yeter artık. Hakan oğlum kendine gel yavrum.
Makbuş.
Bak bu şu yapmadı.
Biliyorum çitlenbiyim, biliyorum.
Ne oldu? Neden bu kadar üzgünsün? Yoksa ben gitmiyorum diye mi?
Hayır.
Ama gözünden sular akıyor.
Çünkü ağlıyorum.
Ağlıyor musun? Sen oyuncak değil misin?
Tam olarak değil, boş ver.
Kim seni bu kadar çok üzdü?
Çantamdan bana ait olmayan bir bileklik çıkmış. Ama onu oraya ben koymadım. Yapmadığım bir şey yüzünden suçluyorlar beni. Anlıyor musun?
Aa, bu çok kötü. Bir kere ben çok küçükken kardeşim kedimizi yemişti. Annem kedinin nereye gittiğini sorunca o da dorgan yedi demişti. Çok üzülmüştüm.
O zaman sen benim ne hissettiğimi anlıyorsundur.
Evet.
Peki gerçek ortaya çıktı mı?
Evet. Kardeşimi ayak parmakları yemekle tehdit edince gerçeği anneme söyledi.
Keşke benim bu işten sıyrılmam o kadar kolay olabilseydi.
Nana, ben sana inanıyorum.
Keşke Hakan da senin gibi düşünseydi. En çok da benim böyle bir şey yapacağıma inanması beni çok kırdı.
Sen onu seviyor musun?
Dorgan!
Artık bizim dediğimiz olacak.
Ay siz ne konuşuyorsunuz orada öyle fısır fısır? Bak kalbimin öyle pırpır çarpmaya başladı ona göre ha.
Ama ne konuşacağız kızım? Gülten'e burada sizlerin sözünden çıkmamasını tembih ediyordum.
Yengeciğim, bir isteğin var mı?
Ha. Yok canım yok.
E biraz iş verin kıza da bir şeyleri öğrensin.
Bizim bir şey öğretmemize gerek yok. Siz pek güzel yetiştiriyorsunuzdur onu.
Allah Allah, bu da ne demek şimdi kızım? Ben ne anlarım sizin işinizden?
Ha. Al bundan 4 tane fotokopi çektir. Birini de şu numaraya faks çek. Birini muhasebeye bırak, diğerlerini de bana getir. Anladın mı?
Anladım Merve yengeciğim.
Bir de Merve yenge değil, Merve Hanım. Burası bir iş yeri.
<laughs> Tamam Merve yengeciğim.
Merve Hanım.
Merve Hanım.
Ne yarım akıllı çıktın ya.
Maşallah ateş gibi evladım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu nasıl bir kahve? Hiç köpüğü yok.
İsterseniz hemen ben yenisini yapayım.
Yok yok aman istemiyorum.
Nesi var ayol kahvenin, mis gibi. Biz zamanında ne kötülerini içtik de gıkımız çıkmadı.
Ay keşke Şakire teyze burada olsaydı. Ne güzel falımıza bakardı değil mi?
İsterseniz ben bakarım.
Sahi anlar mısın?
Vallahi mahalledeki tüm konu komşu baktığım falların çıktığını söylüyordu ama.
Ay içeyim de hemen kapatayım o zaman.
Bütün gün şantiyede tozun toprağın içinde canım çıktı. Oh beyimiz ne güzel, klimalı odada püfür püfür gel keyfim gel. Hı.
Uğraşma benimle Volkan, canım çok sıkkın.
Hayırdır, ne oldu?
Dün gündüz eve hırsız girmiş.
Ne? Hırsız mı? Ne almış peki?
Pek fazla bir şey alamamış. Herkes evdeyken girmiş, iyi mi?
Allah Allah, şu işe bak.
Evlendiğimizde Hülya'ya taktığım bilekliği almış. Bir tek ona canım sıkıldı. Benim için de çocuklar için de manevi değeri çok büyüktü.
Hay aksi.
Vallahi Simge abla, Simge Hanım. Böyle uzun süredir çözemediğim bir derdim var senin.
Ay var vallahi, nasıl bildin?
Aman canım, bunu bilmeyen mi kaldı?
Ay bir dakika Merve. Ne olacak ona?
Vallahi bak işte bak burada senin karşında yerin dibine geçecek.
Ay inşallah.
Hakanlara hırsız girmiş, duydunuz mu?
Aa!
Ya sorma.
Ya?
Hem de Makbuş da Nana da evdeyken. Bir de çocukları onlara emanet ediyoruz. Ne akıl ama. Birinin aklı gidip geliyor, öteki de delinin teki.
Merve, ben çok acıktım, hadi yemeğe çıkalım.
Ben yedim.
Tamam o zaman.
Ah, ay evladım sen aç mısın? Zaten pek süzüldüm bugünlerde. Baksana suratın kaşık gibi kaldı. Evde doğru dürüst bir şey pişmeyince olacağı bu.
Aman anne başlama ne olur.
Aa, evladım bak kim var burada? Asiye teyzenin küçük kızı Gülten'i hatırlamadın mı?
Yo.
Aa, aşk olsun Volkan. Aa, ama tabii o zaman küçücük bir kızdı. Baksana kocaman olmuş.
Merhaba.
Merhaba.
Annesi rica etti staj yapsın diye buraya getirdim.
İyi etmişsin. Merve, yemeğe geliyor musun canım?
Ben yedim.
Anne sen de aç mısın?
Ay evladım bak kalbim ne kadar temizmiş. Ben de gelirken ufak tefek bir şeyler getirmiştim. Ay ne işiniz var dışarıda?
Aa.
Cevizli kek var.
Cevizli kek mi? Bayılırım.
Biraz da sarma var.
Aa.
Ha, gel gel.
Aa.
Bir sefer tasınız eksik.
Volkan güzelmiş değil mi?
Oo, ye yavrum, afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Şundan da alın.
Afiyet olsun.
<laughs> Çok güzelmiş.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Oo, afiyet olsun, bölmek istemem ama yarınki inşaat toplantısı için dosyaları almanız gerekiyor.
Alsana şuradan.
Hı hı.
Akşam incelersiniz. Kim yaptıysa ellerine sağlık.
Çekil.
Ne oluyor buna?
Ne bileyim. Ne oldu buna?
Merve.
Aferin kızım, çok iyi gidiyorsun. Önce Hakan ve Volkan'ın gözüne iyice girmelisin. Kendini sevdir. Bir dediklerini iki etme. Simge salağın teki zaten, onunla arkadaş olman uzun sürmez. Ama bu benimkisi pek şeytandır. Onun için pek dikkat et, olur mu yavrum?
Sen merak etme Nermin teyzeciğim.
Bak şimdi beni iyice dinle. Şimdi
Ne oluyor ya? Bu muhasebecinin de bazen aklı duruyor.
Öncelikle şirkette olup biten her şeyden beni haberdar edeceksin. Özellikle de Merve'nin harcadığı paralardan mutlaka haberim olmalı. Anladın mı benim güzel kızım?
Hiç merak etme sen Nermin teyzeciğim.
Böylece benim de ikide bir de buraya gelmeme gerek kalmaz. Gördün işte Volkan'ımı, süzüldü yavrum. Sen onu burada kendi ellerinle beslersin artık. Ha, bir de Merve'nin yaptığı işleri şöyle iyice bir karıştırmayı ihmal etme. Kadının yeri evidir, öyle değil mi? Burada işleri beceremeyince mecburen evde oturur. E kırsın dizini de oğluma kadınlık yapsın, öyle değil mi?
Çok haklısınız Nermin teyzeciğim.
Haklıyım tabii. Hadi yavrum, göreyim seni.
Hadi ben de bir güzel döveyim seni. Gel gel gel.
Aa, aa, ay, ay dur.
Gel Volkan!
Aa, aa, ay, aa,
Yetiş! Bunlar ocağımıza incir ağacı döküyorlar. Seni ajan seni, seni FBI seni, seni MİT özentisi, parçalarım
Ya ne oluyor?
aa.
kız seni.
Hayatım ne oluyor?
Volkan! Bu kız, bu kız ajan çıktı.
Tamam, tamam, tamam.
Bu kız NGHS'den çıktı.
NGS de ne?
Nermin Gizli Haber Alma Servisi.
Anne!
Dökül, her şeyi duydum. İnkar edemezsin. Ay kalbim pırpır atıyor benim.
Tamam canım, tamam hayatım.
Panik atağım tuttu. Benim başımı yedin bu gençliğimden.
Evet anne. Ah, al.